Merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Bu videoda menü tasarımı yapacağız. Şöyle açalım bakalım. Evet, şuraya e, blogum, hakkımda, iletişim gibi divlerle basit bir tasarım yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, kullanıcı C S S'e geçelim. Ben C S S'lerle yapacağım. Şuraya geçelim. Nokta menü buton diyelim. Menü butonumuz olsun. Menü butonlarımızın her birinin genişliği yüz piksel olsun. Çok uzun olmasın. Yüksekliği de otuz piksel olsun. Bizim menümüzün divi kırk pikseldi. O yüzden beş piksel margin top verelim. Ayrıca renkleri mavinin üzerine beyaz gider. E, renkleri de beyaz olsun. E, ayrıca yazı rengini beyaz yaptık. Background color, arka plan rengini beyaz yapalım. Ayrıca yazı rengimiz de şu bizim her zaman kullandığımız renk olsun. Hmm, onun haricinde line height yine otuz piksel olsun. Text align center olsun. Her boşluktan sonra birazcık, her butondan sonra birazcık boşluk olsun. yirmi piksel. Evet. Butonumuzun üzerine gelince menü buton hover diyelim. Font size'ı, kalınlığını arttırmış olalım. Font size'ını da on sekiz piksel diyelim. Evet, butonumuzun tasarımı bu şekilde oluştu. Üzerine gelince de yazı rengimiz kalınlaşsın. Biz butonlarımızı master page tarafına yapacağız. Öncelikle ben buraya iki tane div ekleyip burayı ikiye böleceğim. Duyuruların oraya kadar ve bu taraf diye. Hemen bunun içerisine bir tane div ekleyelim.
Divimizi özelleştirelim. Evet. E, genişliği iki yüz altmış dokuz olsun. Genişliği iki yüz altmış dokuz piksel olsun. Yüksekliği kırk piksel. iki yüz altmış dokuz piksel olmasının sebebi bir tane kalınlık vereceğiz buna, sadece sağ tarafında nokta nokta olsun ve bir piksel olsun. Rengi de bizim kullandığımız gri renk olsun. Evet, ayrıca float left diyelim. Font color'ı beyaz olsun içindeki renk. Ayrıca font size yirmi dört piksel olsun. Hmm, başka bakalım bakalım. Text align'ını <clears throat> center yapalım. Line height de kırk piksel olsun. Şu şekilde bir gördüğünüz gibi tasarımımız oldu. Bunun içerisinde de ben siz de istediğinizi yazabilirsiniz. Blog Şükrüğaya diyorum benim blogum diye. Bir bakalım çalıştırıp. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir yazı yazdık. Bu tarafa da e, menüleri yapacağız. Bunun için de ben bir tane div ekliyorum. Şuraya. Nereye ekleyelim? Şu divimizin altına hemen. Ayrıca bunun içine menülerimizi ekleyeceğiz. Hemen bu divimizi stilini düzenleyelim. Bunun yüksekliği yedi yüz olsun. Pardon, genişliği, yüksekliği kırk piksel olsun. Ayrıca float right olsun. Sağa yaslansın. Onun haricinde başka da vereceğimiz bir şey yok. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi divimiz burada oluştu. Şimdi ben bu divimin içine de menülerimi oluşturacağım. Bir tane div ekliyorum. İsmi de Şöyle class olarak da benim menü butonumu vereyim. Divimin ismi de blogum olsun. Bir bakalım nasıl bir şey olmuş. Evet, gördüğünüz gibi butonumuzu oluşturmuştuk. Butonumuz buraya geldi. Bunun yanına ben bir tane daha blog değil de bu sefer hakkımda diyeceğim. Bir tane daha kopyalayacağım. C T R L V iletişim diyeceğim. Bir tane de isterseniz galeri oluşturalım. Foto galeri yapmak isterseniz ya da koymak isterseniz galeri diyelim. Evet, bakalım design kısmına. Gördüğünüz gibi alt alta sıralanmış. Bunun sebebi muhtemelen float left demedik. C S S bölümüne geliyorum ben. En başa float left diyelim ki hepsini sola yaslayarak yapsın. Kaydedelim. Ana sayfamıza gelelim. Gördüğünüz gibi oluşmuş. Bir açalım bakalım. Ya sayfayı bazen C S S'leri yenilemezsek sayfayı göstermeyebiliyor. Gördüğünüz gibi üzerine geldiğim zaman da kalın olsun demiştim. Evet, gördüğünüz gibi e, menümüzü de hazırlamış olduk. Evet, gördüğünüz gibi menümüz tamam. Siz isterseniz birkaç tane daha ekleyebilirsiniz. Ee, ayrıca buraya da link, şu yazıya da link verebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde kalsın. Ee, onun haricinde bu yazıların renklerini değiştirebiliriz. Çok siyah görünüyor. Biraz e, cırtlak görünüyor. Bunların renklerini değiştirelim. Evet, menümüzü tamamladık. Şimdi e, dediğim gibi yazılarımıza renk vereceğiz. E, öncelikle ben divimi seçiyorum. Add in Templates dedim. Şu label'ımı seçeyim. For color gördüğünüz gibi black, siyah duruyor. Bunu birazcık, pardon, custom diyelim. Biraz daha koyuluğunu azaltalım. Tamam dedim. yirmi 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 yaptık gördüğünüz gibi. Evet, biraz daha siyahlıktan koyuluğunu azalttık. Şuna da gelelim. For color'ını otuz üç otuz üç otuz üç yapalım. Evet, şunlarınkini de evet, for color'ını seçelim ve bunları da altmış altı altmış altı biraz daha açık yapalım.
Evet, bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi yazılarımız biraz daha hoş olmuş fakat hala biraz daha siyah duruyor. Değiştirelim tekrardan. Bunu yirmi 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 değil de otuz üç otuz üç yapalım. Hatta biraz daha açalım. üç F üç F üç F olsun. Bunu da birazcık açalım. kırk sekiz kırk sekiz. Şunu biraz daha açalım. Evet. Bir de böyle deneyelim. Evet, çalıştıralım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde biraz daha iyi duruyor. Ee, şimdi bu duyurular ve kategoriler bölümünün de renklerini biraz düzenleyelim. Master Page sayfasına geçiyorum. Evet, data bound diyelim, edit template. Evet arkadaşlar, bunlara biz literal vermiştik. Ee, bildiğiniz gibi literallere muhtemelen renk değişimi yapamıyoruz gördüğünüz gibi. O yüzden ben bunların e, label olarak değiştireceğim. E, bakalım bu ne tutuyor. Duyuru başlık, duyuru içerik ve duyuru tarih tutuyor muhtemelen bu da. Hemen ben bunu sildim. Yerine label atacağım. Ama şu anda silik görünüyor. Yükleniyor muhtemelen. Tekrar kaydet diyelim. Evet, tekrar toolbox'ımızı bir geri alalım. C T R L Z ile bir daha çalıştıralım. Tekrar çıkalım. Evet. Tekrar bakalım toolbox'ımıza. Toolbox'ımız hala silik gözüküyor.
Build solution diyelim. Evet, projeyi kapatıp tekrar açtım. Toolbox'ımız silik gözüküyordu. Her neyse. Tekrardan e, yenileyelim. Ben bunu değiştirip yerine label atacağım. Çünkü e, literallere renk e, veremiyoruz. Çok siyah duruyor. Bunun ismi eval duyurular başlıktı. Evet, bunun ismine bakalım neymiş. Duyurular içerikmiş. Siliyorum. Edit data binding dedim. Eval duyurular içerik dedim. Duyurular içerik. Evet. Şunu da değiştirelim. Buraya da bir label atalım. Duyurular tarih diyelim. Evet, şimdi bunların renkleriyle oynayabiliriz. For color diyorum. Şunu başlık biraz daha kalın olsun. Duyurular da altmış altı olsun. Tarihimiz de şu olsun. Evet. End templating dedim. Kategorileri de düzenleyelim. Bunları da literal yapmışız. Bakalım. Kategori ad ve kategori adettir muhtemelen bu da. Bunu da siliyorum ben. Bir tane label ekleyelim. End data binding dedim. Eval kategori ad ve şu literali de silelim. Label olsun. Eval kategori adet olsun. Evet, şimdi bunların da renklerini değiştirelim. For color'dan birisi altmış altı olsun. Birisi biraz daha kalın, otuz üç olsun. Evet, bir de bu şekilde tablomuzun rengini de Font color'dan altı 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 olsun. Evet. Şimdi bir de bu şekilde deneyip bakalım. Evet, gördüğünüz gibi renkler biraz daha silik oldu. Biraz daha bu şekilde hoş duruyor. Siz isterseniz e, değiştirebilirsiniz. E, biz bu tarih kısmını düzenlemiştik. Tekrar kaybolmuş. Onu tekrar bakalım, düzenleyelim tekrardan. Silmiştik çünkü literalimizi. Onun yerine eval yapmış, e, label yaptık. Nasıl yapıyorduk? Süslü parantez sıfır iki nokta üst üste D D M M M M dört tane ve bir iki üç dört tane de yıl. Evet, bir daha ayrıca şu duyurular da biraz daha büyük yazalım ve ortalansın. Bunu da C S S'ten değiştirelim. Başlık C S S'e gelelim. Line height'imizi ortalansın yukarıdan aşağıya otuz piksel yapalım. Ee, ayrıca font weight'i de bold yapalım. Ee, font size'ını da on sekiz piksel yapalım. Bir de böyle deneyelim bakalım. Evet, biraz daha hoş oldu gördüğünüz gibi. Evet, e, şimdilik menü tasarımımız ve diğer tasarımlarımız da bu şekilde. Bu videomuzda bu kadar.